Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, G F S e, akşam güncellemesi karşınızda arkadaşlar. Dün akşamki güncellemeyi bir ele alalım çünkü değişik bir tahmin görülmüş. Evet, şimdi sıcaklığı ayarlayalım arkadaşlar. E, şöyle sekiz yüz elli I P A. Evet, şöyle önümüzdeki günlere bakıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yine ılıman havalar e, biraz olsa devam ediyor ama yağışlarla birlikte serinleme bekleniyor. Ardından şöyle Afrika'dan arkadaşlar görüyorsunuz, e, ara sıra ilerleyen e, sıcak havalar görülüyor. Ardından kuzeyimizden arkadaşlar yine geçe, geçiş, e, geçiş olan soğuk havalar görüntüsünü görüyorsunuz. E, yine böyle soğuk hava geçişleri görünüyor ki arkadaşlar şu anda e, bir ara şöyle ayın kaçı, evet yirmisi gibi arkadaşlar. E, şöyle Balkanlardan uzanan bir soğuk hava görüyorsunuz. Soğuk ve yağışlı hava kütlesi görülüyor ki arkadaşlar bu aslında büyük soğuk havanın bir <clears throat> öncesi diyebiliriz. Çünkü gerçekten ciddi bir soğuk çöküşü ayın yirmisinden sonra görünüyor arkadaşlar. Ee, bazı tahminlerde bu <clears throat> farklı görünse de e, yine özellikle arkadaşlar kuzeyimizde e, oldukça soğuk ve yağışlı günler, hatta kar yağışları görülebilir arkadaşlar. Şöyle bakalım, yağışa da dönelim. Evet, şöyle arkadaşlar ilerletelim biraz daha. Evet, oldukça arkadaşlar yağışlı günler inşallah devam ediyor. Evelallah arkadaşlar, gerçekten yağışlı günlerimiz oldukça fazla var. Evet, şöyle ilerletelim arkadaşlar. Türkiye'ye yaklaştıralım ve daha yakından bakalım. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar batı bölgeler için yine batıdan doğuya doğru ilerleyen yağışlı hava dalgaları <clears throat> görülüyor. Evet, şöyle çarşamba bir sistem daha geçişi bekleniyor arkadaşlar. E, ardından hafta sonu yeni bir yağışlı hava dalgası daha görüyorsunuz. İnşallah bekleniyor. Tüm ülkemizi etkileme ihtimali olan. Ardından e, iç kesimlerde kar yağışı olabilir. Ardından tekrar bir ısınma, ardından tekrar bir soğuk hava dalgası görüyorsunuz. E, bir kar yağışı ihtimali beliriyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. E, şöyle sıcak havaya bir kez daha bakalım nasıl, e, pardon soğuk havaya arkadaşlar bir kez daha nasıl yaklaştığını görelim şöyle.
Evet, ülkemizde arkadaşlar önümüzdeki günlerde görüyorsunuz iç ve doğu kesimlerde sıcak hava etkili olurken batıda soğuma, ardından batıda tekrar ısınma, iç kesimlere doğru ilerleyen ılık havalar, ardından arkadaşlar artık yavaş yavaş soğuk hava dalgaları ayın yirmisine doğru bekleniyor ki yirmisinden sonra görüyorsunuz kuzeyden sarkan daha ciddi bir soğuk bekleniyor. Tam bir kış sistemi. Evet, şu an arkadaşlar biraz değişken tabii, biraz daha bekleyeceğiz. Takipteyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize arkadaşlar iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.